Bakayım. Tamam benim.
Covid-19 tedavi süreci ve evde kal çağrılarına duyarlı vatandaşlar bağış için sokağa çıkamayınca Türkiye'de kan stokları azaldı. Çağrılar üzerine Kızılay'a destek, Ak Gençlik'ten sonra AK Parti Alanya İlçe Başkanlığı Yönetim Kurulu'ndan geldi. AK Parti Alanya İlçe Başkanı Mustafa Toklu, Yönetim Kurulu üyeleri, Kadın Kolları Başkanlığı ve Belediye Meclis üyeleri Türk Kızılayı Alanya Şubesi'nin düzenli olarak kurduğu kan bağış çadırına giderek kan bağışında bulundular. AK Parti İlçe Başkanı Toklu, bağış kampanyasına desteklerini Yönetim Kurulu, Meclis, Kadın Kolları ve Gençlik Kolları üyelerimiz ile birlikte son dönemde koronavirüs gibi sebeplerle stokları azalan Kızılay'a kan bağışında bulunduk ifadeleriyle duyurdu.